Yıllar sonra ikinci evliliğini yapan adam 7-8 yaşlarındaki oğluna sorar. Oğlum söyle bakalım, önceki annenle şimdiki annen arasında bir fark var mı? Çocuk, baba biliyor musun, önceki annem bana hep yalan söylüyormuş der. Adam şaşırır hayretle, nasıl yani diye sorar. Çocuk, baba önceki annem bana yaramazlık yaparsan sana yemek vermem, seni aç bırakırım diyordu. Ama yaramazlık yapmaya devam etsem de yemeğimi veriyordu, beni seviyordu, şefkatle öpüyordu. Ama şimdiki annem yaramazlık yaparsan sana yemek vermem, seni aç bırakırım derse sözünde duruyor. Ben 2 gündür hiçbir şey yemedim baba ve çok açım, karnım çok aç der. Açlık sadece önüne konulmayan yemek değil, verilmeyen şefkat, gösterilmeyen merhamet, hissettirilmeyen sevgi de açlığa vesiledir. Elbette tekrar sevin ama sevdiğinizi dinlediğiniz kadar evlatlarınızı da dinleyin. Onları sevgiye, merhamete muhtaç etmeyin.